Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu hayatınızdaki en büyük yedi para yiyiciden bahsedeceğiz. İnternette bunlarla alakalı onlarca şey var. Diş macunu tüpünü kesin, klozete tuğla koyun demeyeceğim, korkmayın. Sizin hayatınızda sizce en büyük yedi para yiyici nedir? Videonun başında bunu bir kalem kağıt alıp not almanızı ve video sonunda tekrardan bunu kontrol etmenizi sizden isteyeceğim. Çünkü sonuçlara inanamayacaksınız. Hadi o zaman başlayalım. Birinci madde sigortalar. Evet, doğru anladınız. Sigortalar arkadaşlar sizin paranızın büyümesinde engel olan maddelerden biri. Sigortalardan kastım nedir? Bir herhangi bir sağlık sigortasından veya ev sigortasından bahsetmiyorum. Atıyorum arabanın camı kırılması için sigorta yaptırıyor. Ne bileyim ünlülerden görüyoruz bacaklar için sigorta yaptıranlar var, saçına sigorta yaptıranlar vesaire. Bunlarla ilgili sigortalar arkadaşlar tabii şu an asgari kesimde çok fazla olmamakla beraber üst kesimin birçok böyle saçma sigorta harcamaları mevcut. Bunlar paranızın birikmesindeki engellerden bir tanesi. İkinci madde abonelikler ve tarifeler. Yılbaşında büyük bir hevesle yazıldığımız spor salonları veya bu yıl farklı olacak artık kendime kişisel gelişim dergileri alacağım diye yılbaşında yazıldığımız dergi abonelikleri veya doğalgaz faturalarımızdaki tarifeler, televizyon paketleri, T V Plus'lar, YouTube Premium'lar. Bunlar arkadaşlar sizin en sinsi düşmanlarınızdan biridir. Çünkü her ay düzenli olarak paranızdan götürürler ve bunun takibini yapmak da inanın çok zordur. Sürekli hesap özetine bakamazsınız. Dolayısıyla bunların yılda bir kere veya ayda bir kere bunları kontrol edip sizin paranızın nereye gittiğini, sizin paranızın nelerin yediğini kontrol etmelisiniz. Çünkü kullanmadığınız, ki çoğunu kullanmıyorsunuz, kullanmadığınız şeyleri arkadaşlar sizin ekstra masraf oluşturmasına değmez. Bunun yerine iptal ettin ve senin oraya bir paran var. O parayla düzenli olarak alım emri ver. Düzenli olarak temettü al. Düzenli olarak hisse al. Bunu böyle değerlendirmeniz sizin için gelecekte çok büyük artıya geçmeniz demektir. Evet, üçüncü maddeye geldik. Üçüncü madde çok tartışmalı bir konu olan, özellikle ülkemizdeki en büyük tartışmalı konulardan biri olan otomobil. Evet arkadaşlar, otomobil sizin zengin olma yolunuzdaki en büyük engeldir otomobil. Maalesef bu doğru. Bir araba sahibi olmanın üç ana maliyeti vardır. bir. Finansman giderleri. iki. Değer kaybı. üç. M T V, Ö T V, K D V her ne derseniz bunlar. Yeni bir araba alıyorsanız araba değerini yarısını ilk üç yılda kaybeder arkadaşlar. Evet, aldığınız araba durduğu yerde değerinin yarısını üç yılda kaybeder. Düşünün, paranız var, bir milyon paranız var. Bu parayı enflasyon kadar getiri getiren bir şeye yatırmak mı daha mantıklı, yoksa bir arabaya yatırıp o arabadan üç yılda paranın yarısını kaybetmek mi daha mantıklı? E diyeceksiniz ki araba fiyatları sürekli artıyor. Bizim ülkemizde fiyatı artmayan bir şey yok arkadaşlar. Siz paranızı fiyatı artacak şeyle değerlendirdiğinizde aynı arabayı üç yıl sonra iki tanesini alabilirsiniz. Üstüne yakıtmış, otopark ücretleriymiş, M T V'siymiş, iki kere bunları da eklerseniz ve üstüne arabayı da krediyle almışsanız değmeyin keyfinize. Siz zengin olmayı maalesef ki unutun. He, araba bir ihtiyaçtır. Dolayısıyla araba almanız gerekiyorsa araba alacaksınız. Maalesef Bunun bir çözümü yok. Sürekli toplu taşımaya kullanamazsınız. Bir aileniz varsa, çocuğunuzu okula bırakmanız gerekiyorsa, araba almanız gerekiyorsa arabayı alacaksınız. Bu bir ihtiyaçtır. Ama alırken de daha az değer kaybedecek bir arabayı tercih etmeniz önemlidir. Dördüncü madde bağımlılıklar. Özellikle sigara. Diğer bağımlılıklardan zaten bahsetmeme gerek olmadığını düşünüyorum. Özellikle sigara arkadaşlar. İnanın yirmi yaşından başlayıp elli yaşına kadar sigaraya yatırdığınız parayı herhangi bir temettüye, herhangi bir hisseye yatırsanız bile emeklilikte biriktirdiğiniz paranın daha çoğunu sigaradan biriktirebilirsiniz. Yani sigaradan emekli olabilirsiniz arkadaşlar. Günde bir paket sigara içen birisi sigaranın fiyatının hiç artmadığını varsayıyorum. kırk yılda yüz bin euro parayı çöpe atmış demektir. Eğer siz bu kırk yılda en az yüzde beş getiri getiren bir şeye paranızı yatırmış olsaydınız kırk yılın sonunda üç yüz on yedi bin euro gibi bir paranız olacaktı ki bu Türkiye'deki emeklilik maaşından daha fazla, emeklilik sistemin birikiminden daha fazla bir birikim demek. Dolayısıyla sigara ve diğer bağımlılıklar, atıyorum sizin cips bağımlılığınız vardır, atıyorum sizin internet, bilgisayar, teknoloji bağımlılığınız vardır. Bu bağımlılıklara harcadığınız paraları eğer siz doğru finansal getiriyle değerlendirebilirseniz finansal özgür olmanız içten bile değil arkadaşlar. Beşinci maddemiz dürtüsel alışverişler. Arkadaşlar dürtüsel alışverişten kastımız şudur. İş yerinde kötü bir olay yaşadınız. Çok streslisiniz. Ailenizle aranız kötü. O sırada işte internet sitelerine girdiğinizde kendinizi mutlu etmek için yaptığınız alışverişlerden bahsediyoruz. Araştırmalara göre gece vardiyasında çalışanlar ve karar verme zorluğu yaşayan insanlar diğer insanlara göre iki üç kat daha fazla alışveriş yapmaya daha yatkınlar. Dolayısıyla dürtüsel alışverişi engellemek için iki ana kural vardır. Birincisi, eğer almak istediğiniz bir şeyi en az bir gün sepette tutun ve hala bunu almak istiyorsanız, ki bunun ideali otuz gündür, hala bunu almak istiyorsanız o bir istek değil ihtiyaçtır. Dolayısıyla bunu değerlendirebilirsiniz. Veya ikinci kural da şudur. Almanların çok sevdiğim bir atasözü vardır. Bir şeyi ikinci kez alacak kadar zengin değilseniz o sizin ihtiyacınız değildir derler. Altıncı madde. Enflasyon ve fırsat maliyeti. Enflasyon ve fırsat maliyetinden kastımız şudur. Eğer ki siz aldığınız parayı yirmi yıl boyunca dokunmayıp onu hesabınıza bekletirseniz enflasyon karşısında değer kaybedecek ve o paranız belki onda bire kadar düşecektir. Ama siz size gelen parayı direkt yatırıma değerlendirirseniz, atıyorum bir temettü hissesi alırsanız, atıyorum bir hissede değerlendirirseniz, altın alıp köşeye atarsanız ilerleyen zamanlarda enflasyon karşısında kat be kat getiri kazanacaksınız. Dolayısıyla fırsat maliyeti ve enflasyondan kastımız budur ki arabada da az önce bahsettiğimiz gibi siz o parayı bir yatırıma değerlendirseniz zaman size bu parayı katlamak için bir çarpan olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla fırsat maliyeti ve enflasyonu özellikle ülkemiz gibi yüksek enflasyon olan bir yerdeyseniz, ki yani diğer ülkelerde atıyorum yirmi yılda sen on beş bin euro hesabında dursa hani yirmi yıl sonra on bin euro olur. Ama ülkemizde kesinlikle böyle değildir.
Yani günlük, aylık enflasyon bazen onların on yıllık enflasyona denk geliyor. Hemen paranız geli gelmez bu parayı yatıracağınız yerler belli olacaktır. Kardeşim ben bireysel emeklilik sistemine şu kadar yatıracağım, altına bu kadar yatıracağım, diğer emtialara bu kadar, hisselere bu kadar yatıracağım diye bir kafanızdaki şablon çok net oturmuş olması lazım ki o enflasyon karşısında zarar etmeyin. Paranızı kesinlikle T L'de tutmadan hemen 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 gideceği yere yönlendirmeniz gerekiyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu sadece benim bir fikrimdir. Ee, dolayısıyla böyle değerlendirmeniz sizi enflasyon karşısında daha bir dayanıklı, daha güçlü ve kazanan yapacaktır. Yedinci ve son olarak bahsetmek istediğim, evet yatırım yapmalıyız. Yatırım yapmak önemli. Bunlardan bahsediyoruz. Lakin yatırım yaparken de daha az maliyetli olan yolları tercih etmeniz önemlidir. Bu fatura öderken bile geçerlidir. Atıyorum bir kredi kartından bir faturayı öderken orada bir kesinti vardır. Veya yatırım yaparken şu anda ge-, güncel gelen vergiler vardır. Bunları iyi değerlendirmek, yatırım maliyetlerini ne kadar azaltırsanız bu birike birike size o kadar büyük olarak geri dönecektir. Çünkü biz bu ufak gördüğümüz şeyler inanın yıllar sonra çok büyük değerlere ulaşabiliyor. Çünkü bileşik getiri de budur. Bizim ufak gördüğümüz şeylerin çarpan etkisiyle artarak ilerlemesidir. Evet, bas, kısaca bahsetmek istediğim yedi madde buydu. Siz kendi videonun başında not aldığınız o yedi maddeyle kıyaslayın. Kaçını tutturdunuz veya kaçına dikkat ediyorsunuz? Veya sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Şöyle şöyle bunu da eklemeliyiz. Şu maliyet de kesinlikle bir iki ödediğiniz şeyler varsa yorumlarda buluşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın.